Bulgaristan'dan Türkiye'ye on yedi yaşında geldi. Yeteneği ve duru güzelliğiyle ekranın aranan yüzleri arasına girdi. Oyunculuğun çocukluk aşkı olduğunu söyleyen Gülsim Ali ile ilk filmi Kurtuluş Hattı için buluştuk, projesini, Bulgaristan'dan İstanbul'a uzanan hikayesini ve hayatını konuştuk. Bulgaristan Rusçuk'ta doğmuşsunuz. Orada nasıl bir hayatınız vardı? Güzel, mutlu bir çocukluk yaşadım. Aile, komşu ve arkadaşlık ilişkilerimiz çok güçlüydü. Bulgaristan güzeli seçilince adım sadece Rusçuk'ta değil, tüm Bulgaristan'da bilinmeye başladı. Modellik yarışmasına katılmaya nasıl karar verdiniz? Uzun boyluyum ve biraz kambur yürüdüğüm için babam bir ajansa yazdırmıştı, düzgün ve dik yürümeyi öğrenmem için. Sonra bir güzellik yarışmasına katılmam için teklif aldım. Birincilik beklentim yoktu, ilk üçe girerim diyordum. Kazandım ve birinci oldum. Arkasından bir sürü çekim, defile. Hayat benim için değişmişti ama asıl istediğim bu değildi. Asıl istediğiniz hep oyunculuk muydu? Evet. Çocukluğumda video kasetler ve caddesi modaydı. Bir dükkan vardı, video kaset ve caddesi kiralayan. Her gün film alır, ailece izlerdik. Çoğunlukla yabancı filmler vardı ve T V İspanyol diziler yayınlıyordu. Türk dizileri yayınlanmaya başlayınca, seyrettiğim her şeyden daha yakın gördüm. Bulgaristan'da doğup büyümüş olsak da, Türküz sonuçta. Dizileri bir oyun haline getirdik zamanla, ablamla izlediğimiz sahneleri canlandırıyorduk. Sonunda bir gün ben de ekranda, oyuncu olmak istiyorum dedim. Öyle başladı maceram. Mesleğime büyük bir aşkla bağlıyım, sonuna kadar da bu aşkımın peşinde gitmek en büyük dileğim, ilk ve en zor attığım adım, İstanbul'a gelmek. Beraberinde ilk oynadığım başrol, çok büyük bir sorumluluk hissi, bütün gözler üzerinde, müthiş bir duygu. Ve tabii hayatımı tamamen değiştiren, uluslararası bir başarı ve şöhret kazandıran Diriliş Ertuğrul, Kurtuluş Hattı filminde sizi çeken ne oldu? Projeden yaklaşık iki yıl önce bahsedilmişti bana. Çok heyecanlandım, çünkü hiç sinema tecrübem olmamıştı. Hazırlıkları tamamlandığında düşünmeden kabul ettim. Normalde tarihi işleri ve biyografileri izlemeyi severim. İlk filmimin de böyle olması beni ayrıca mutlu ediyor.